Herkese merhaba arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Saygılar, sevgiler. Bugün gündemimizde olan koronavirüs hakkında bir video yapacağız. Koronavirüste ikinci ölüm gerçekleşti arkadaşlar. Allah rahmet eylesin. Ailesine ve yakınlarına Allah sabır versin. Mekanı cennet olsun. Sağlık Bakanımız Fahrettin Koca'nın yapmış olduğu duyuruda altmış bir yaşında erkek bir hastamızı kaybettik. Bugün sonuçlanan testler tedbirlerin çok zorunlu olduğunu gösteriyor. Tanı konup tedavilere başlanan doksan üç yeni vakamız var. Hasta sayımız yüz doksan bire yükseldi. Riskin önünü birlikte keselim. Demek istenen o ki arkadaşlar, bu virüs gün geçtikçe sürekli yayılıyor tüm dünya üzerinde. Sokağa çıkıyoruz, bir sürü pisliği alıp evimize getiriyoruz. Evimizdeki bireylerimize, fertlerimize bulaştırıyoruz. Onlar sonra dışarı çıktığında başka insanlara bulaştırıyor, onlar başka insanlara, başkalarına derken bu virüs yaygın bir hale gelip tüm ülkemizi ve dünyamızı etkisi altına almış oluyor. Bu sefer de bağışıklık sistemi dayanamayan insanlarımız, vatandaşlarımız virüse yenilip vefat ediyor arkadaşlar. Bunun önünü kesmek için tek bir gerekli şey var. Evlerimize kapanmak, gerekirse gerekmediği sürece sokağa çıkmamak, ellerimizi sürekli yıkamak arkadaşlar. Yemek yemeden önce, yemek yedikten sonra veya lavabodan çıkmadan önce, lavabodan çıktıktan sonra lavabo kapılarını ve evin kapısını açtıktan mesela bir saat sonra dezenfekte etmemiz gerekiyor. Ellerimizi de aynı şekilde seksen derecelik kolonya ile ellerimizi yıkadıktan sonra seksen derecelik kolonyayı ellerimize döküp bir güzel dezenfekte etmemiz gerekiyor. Sonrasında havlularımızı tek başımıza kullanıp e, ailemizdeki başka insanlarla aynı havluyu, aynı peçeteyi veya aynı bardağı, çatalı kaşığı kullanmamamız gerekiyor. Koronavirüsü arkadaşlar boğazda dört gün boyunca kalıyor. dört gün süre içerisinde eğer baş ağrınız, e, kuru öksürük, halsizlik, e, bu belirtiler varsa sıcak su, e, sirke ve tuz ile gargara yapın. Olabildiğince çok sıkı su içmeye bakın arkadaşlar. Virüsü yenebiliyor bu etmenler. Hastalığınız daha çok yaygınlaşmadan, sizi kötü bir hale götürmeden hastalığınızı yenebilirsiniz. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Dikkatli olalım. Gerekmedikçe evlerimizden çıkmayalım. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Dikkat edin. Korona şakaya alınacak bir virüs değil. Biz bunu atlatacağız bu millet olarak. Bu virüsü atlatacağız. Tüm dünya atlatacak. Bunu biliyorum. Allah'a dua etmeniz yeterli arkadaşlar. Ölenlerin de ailesine sabır diliyorum. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.